üç sıfır iki sürümü ile birlikte giden e-irsaliyeler ekranında yer alan gönderilen e-irsaliyeler ve giden e-irsaliye arşivi seçeneklerinin gönder menüsüne e-irsaliye P D F kaydet seçeneği eklenmiştir. Bu seçenek üzerinden ekranda seçilen irsaliyeler toplu olarak P D F formatında kaydedilebilir. Aynı zamanda e-irsaliye posta kutusu ekranının gönder seçeneklerinde de e-irsaliye P D F kaydet özelliği bulunmaktadır. Kaydedilen e-irsaliyeler sistem ayarları altında e-irsaliye işlemleri ön değerlerinde seçili e-irsaliye P D F dosya adı değerine göre isimlendirilir.